Merhaba arkadaşlar, Karadenizli Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim elmalı kurabiye. Birbirinden güzel şekilleriyle buyurun tarifimize başlayalım. üç adet elmayı rendeleyip üzerine bir çay bardağı şekeri ekleyip şekeri eriyene kadar pişiriyoruz. Şekerimiz eridi. Kendi suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Elmalarımız pişti. Üzerine bir çay kaşığı tarçın, iki yemek kaşığı kırılmış ceviz ve fındık ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Harcımız hazır, hamurumuza başlayabiliriz. Bir paket yağı, yağı oda sıcaklığında eritip üzerine bir çay bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı yoğurt ekleyip karıştırıyoruz. Karışımımızın içine üç su bardağı su ekle, üç su bardağı un ekleyip bir pakette kabartma tozu ekleyip yoğuruyoruz. üç su bardağı un, bir paket kabartma tozunu ekledik, güzelce yoğuruyoruz.
Hamurumuz hazır. Bu arada arkadaşlar dışarıda çok güzel kar yağıyor. Bunu da size göstermek istiyorum. Bu arada videomu, bu videoyu çekerken canlı yayındaydım. Hem canlı yayın yaptım. Canlı yayında eşlik eden arkadaşlar bu videoyu hatırlayacak. Hem canlı yayın yaptım, hem canlı yayında elmalı kurabiye tarifimi yaptım. Videoyu nasıl çektiğimi gösterdim. Bunu da dediğim gibi canlı yayına katılan arkadaşlar hatırlayacak bu videomu. Hamurumuzu bu şekilde açalım. Şimdi şekilleri veriyoruz artık. Hamurumuza şekil vermek için güzelce keselim. İç harçlarımızı yerleştirelim. Bu şekilde güzelce yuvarlayalım. Şekillerimizi verdik. Fırın tepsisine yerleştirelim. Videonun başında da gösterdiğim gibi değişik şekillerde yaptığım şekiller arkadaşlar. Beğendiğiniz şekilden yapabilirsiniz. Hepsinin yapımı çok kolay.
Bir başka şeklimize geçelim. Bu arada dediğim gibi şu anda canlı yayındayım. Canlı yayındaki arkadaşlarla da sohbet ediyoruz. Hem sohbet edip hem size elmalı kurabiye tarifimi sunuyorum. Bu da yarım ay şeklinde. Bu da bir başka şeklimiz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarıma da like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolardan da haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız sevinirim.
Şekillerimiz bu şekilde. Sunuma geçebiliriz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.